Köyün birinde yağmur yağmadığı için köylüler çok üzgün ve ne yapacaklarını bilemezken köye bir derviş gelmiş. Köylüler dervişin yanına varıp bir de ona dertlerini anlatmışlar ve dervişten dua istemişler. Derviş köylülere gelin önce evleri bir dolanalım, insanların halini hatırını soralım demiş. Köhne bir evin kapısını çalmışlar. İçeriden üstü başı dökük, ayakkabıları olmayan iki kız çocuğuyla damı başına akan bir nine çıkmış. Derviş sormuş onlara, siz Allah'a ne diye dua edersiniz demiş. Çocuklar da biz yağmur yağmasını istemiyoruz çünkü ayaklarımız ıslanıyor demişler. Derviş bu defa nineye dönüp peki nenem sen Allah'a nasıl dua edersin demiş. Beli bükük nene, ben de yağmur yağmasını istemem oğul, dam başımıza akıyor demiş. Derviş köylülere dönüp ey ahali önce bunların ihtiyaçlarını görün ki sizinle aynı duayı etsinler. Çünkü Allah önce mazlumların duasını kabul eder demiş.